Kıymetli izleyicilerimiz, bu ekranlara hoş geldiniz. Sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programımızda çok güzel bir işletmedeyiz. Yalçınlar Grup Mekanik'teyiz. Ankara'dayız ve yanımızda işletme sahibimiz Zafer Bey var. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bulduk, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Zafer Bey, ben kısaca değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına Zafer Bey kimdir, kaç yıldır bu sektörün içindedir?
Biz Çankırı Orta Doğumlu Zafer Yalçın olarak mekanik sektöründe yaklaşık 20 yıldır bu sektördeyim. Bu şirket yaklaşık 5 yıldır var. 5 yıldır da biz buradayız.
Çok güzel.
Onun haricinde yapmış olduğumuz mekanik tesisatlarla ilgili işte kombidir, petektir, bina tesisatları ve ısıtma soğutma tesisatları, havalandırma tesisatlarından tutun ki yangın tesisatlarına kadar birçok yerde çalışmaktayız.
Aslında mekanik dediğimiz şey tam olarak bu galiba, değil mi?
Aynen. Mekanik olarak dediğimiz mekanikte gerek kazan daireleri var, ısıtma soğutma sistemleri var, yangın tesisatları bu mekaniğe girer. Sıhhi tesisatta da plastik tesisatlar, yani PPRC tesisatlar, bina tesisatları bunlar da sıhhi tesisata girer.
Siz burada bunların hepsini yapıyorsunuz.
Tabii biz burada bütün personellerimize bu işi yapıyoruz.
Çok güzel. Peki Zafer Bey, şimdi uzun yıllardır bu sektörün içerisinde olan birisi olarak şunu merak ediyoruz efendim. Burada bu işi yaparken nelere dikkat etmek gerekir? İncelikleri nelerdir bu işin?
Ya tabii illaki bu işin incelikleri vardır. Tabii ilk önce müşteriye saygı. Müşteriden ziyade yapacağımız işi iyi bilme. Onun haricinde insanlara iyi hizmet verme gibi çok şeylerimiz var. Tabii en önemlisi müşteriye saygı.
Çok doğru efendim. Peki biz konum olarak tam olarak neredeyiz? Ankara'nın neresindeyiz?
Ankara'da Pursaklar ilçesinde Saray Fatih Mahallesi'ndeyiz biz. FSM Caddesi 76'ya B'deyiz.
Aslında çok merkezi de bir konumdayız. Bizi burada çok rahat bulabilirler. Peki bu güzel işletmenin arkasını biraz merak ediyorum. Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Şu an toplamda yaklaşık 150 adet elemanımız var. Bunların hepsi de Ankara genelinde ve şehir dışında olmak üzere. Şehir dışında Denizli'de, Çanakkale'de, Konya'da birçok yerde çalışmalarımız var. Ankara'da da yaklaşık 250-300 bin özür, 250 300 adet villa ve ayrıyetten de 2500-3000 adet de konut yapmaktayız şu an.
Çok güzel. Maşallah, başarılar dileyelim efendim. Şeyi soracağım. Şehir dışında da varız dediniz. Peki biz şehir dışında oturan birileri olarak diyelim ki size nasıl ulaşacağız? Ne yazacağız, bulacağız sizi?
Instagram adresimiz var Yalçınlar Grup Mekanik olarak. Ayrıyetten cep numaralarımızdan arayabilirler ve web sitemiz var Yalçınlar Grup Mekanik olarak.
Oradan sizi bulduğumuz noktada siz memleketin neresinde olursak olalım o hizmet sağlıyorsunuz.
Aynen, hizmeti sağlıyoruz. Ayrıyetten biz ısıtma soğutma derken içerisinde klima da var. Klima bakım onarımı, kazan bakım onarımları yani çoğu yerde yapıyoruz.
Çok güzel. Yok yok yani aslında.
Elhamdülillah.
Çok güzel. Peki efendim, biz şu anda Ankara'da bulunduğumuz bu işletmede, bu ofiste, burası kaçta açılır, kaçta kapanır?
Sabah saat 7.30'da açıyoruz biz. Akşam saat 7.30-8'e kadar buradayız.
Hafta sonları da böyle midir?
Pazar hariç hemen hemen her hafta buradayız.
Çok güzel. Efendim, verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum sizlere. Hem Ankara halkına hem de aslında memleketimizin bütün insanlarına sağladığınız bu önemli değer için de sizleri tebrik edelim. Önemli bir sektör, olmazsa olmaz insan hayatında ve siz de bu yolda başarılarla dolu adımlarla devam ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de size teşekkür ederiz.
Kapatmadan, teşekkürler efendim. Kapatmadan evvel kıymetli izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ya ısıtma soğutma derken, sadece tesisat derken bu binalarda ve bu tesislerdeki en önemli işlerden bir tanesi sıhhi tesisat. Bunu bilirsiniz. Bir de sistem olarak biz kalbindeyiz. Yani binanın kalbini yapıyoruz biz. Onun için ustanızı iyi seçin, şirketlerinizi iyi seçin. Yani kişileri iyi bulun ve iyi çözün derim. Tabii yani bizim sektörde çok kişiler var. İşini bilmeyip de işi bilen kişiler de var. İşini yanlış yapan insanlar da var. Yani yanlışa girmeyin derim, o kadar.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz efendim. Efendim, gördüğünüz gibi Zafer Bey'i duydunuz. Biz binanın tam kalbiyiz diyor. O yüzden binanın kalbi olmadan olmaz efendim. Sizler de her türlü ihtiyacınızda buraya ulaşabiliyorsunuz diyelim ve bizi izlemeye devam edin.